Merhabalar herkese, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Binance'tan kendi cüzdanımıza çekim yaparken minimum çekmek tutarı olan BNB bazında 0.5 BNB dolar çekmek istersek de en az 150 dolar çekme işlemi yapabiliyoruz. Bunun daha azını nasıl yaparız onu göreceğiz bu videoda. Öncelikle biz BEP20 ağında çekim yapıyorduk şimdiye kadar. Yani ben öyle yapıyordum. Önceden daha küçük tutarlarda işlem yapabiliyorken şu an en az 150 dolar veya 0.5 BNB çekebiliyorduk. Şöyle yapacağız. Trust Wallet kullanıyorum ben. O yüzden bu üzerinde göstereceğim. Sağ yukarıda yeni bir coin ekleme yeri var. Burada USD Tether'ın BEP2 ağını burada görünür hale getireceğiz. USD Tether'ın BEP2 ağındaki coin'ini aktif hale getirdikten sonra burada adresini kopyalayacağız. Şurada al kısmına basıp QR kodunu da okutabilirsiniz. Şu altta yazan kısma dikkat edin. Memo gerekmez yazıyor burada. Bunu aklımızda tutalım. Ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şimdi Binance ağımıza gelip oradan dolar gönderme işlemimizi yapacağız. Evet, Binance Global hesabına geldik. Buradan cüzdan deyip spot cüzdandan çekme işlemlerine tıklıyoruz. Buradan Tether çekeceğiz. Trust Wallet'taki kopyaladığımız adresi buraya yapıştıralım. Aşağıda ağ olarak Binance Chain BEP2 ağı otomatik olarak görünüyor. Hemen altında memo yeri var. Az önce gösterdiğim gibi memo gerekmez diyor. O yüzden buraya bir şey yapıştırmamıza gerek yok. Burada göründüğü gibi minimum 10 dolar gönderebiliyoruz. Ben buradan 12 dolar göndereyim. 1 dolar da ağ ücreti var. BEP20 ağında en az 150 dolar gönderebilirsiniz. Orada 0.8 dolar kesiyor. Yani 2 sent daha fazla ücret kestirip istediğimiz tutarı gönderebiliriz burada. Evet, burada çekme işlemlerine basıp devam edeceğiz. Buradaki uyarı memoyu doldurmadığımız için veriyor. Az önce gösterdiğim gibi memoya gerek yok. Buradan işlemimizi onaylıyoruz. Evet, burada iki adımlı doğrulama var. E-postanız ve SMS olarak telefonunuza gelecek doğrulama kodlarını girdikten sonra gönder butonuna basabilirsiniz. Evet, burada onay kodlarını yazdıktan sonra gönder butonuna basıyoruz. Talebimiz gönderildi. İşlemimiz en geç yarım saat içinde gerçekleşecek diyor. Ben birkaç dakika içinde genellikle alıyorum. Bakiyemde görüyorum Trust Wallet cüzdanımda. Şimdi tekrardan Trust Wallet cüzdanımıza gelelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Binance'tan gönderdiğimiz dolarlar şu an cüzdanımızda görünüyor. 11 dolarımı göndermişim. Cüzdanıma da gelmiş. Başka cüzdanlardan işlem yapmak isteyenler için de gene Tether'ın BEP2 ağını seçerek işlem yapabilirsiniz. Diğer cüzdanla ilgili şu bilgim yok. Memo kısmına ne yazacağınız veya yazacak mısınız onu bilmiyorum. Eğer orada memo ağını gösteriyorsa onu yazmayı da unutmayın. Trust Wallet'ta herhangi bir memo şifresine gerek olmadığı için onu yazmadan direkt dolar gönderebilirsiniz. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar dilerim.